Merhaba çocuklar, ben Sevgi Öğretmen. Şimdi sizinle önce bir parmak oyunu oynayalım. Ardından size hikaye okuyacağım. Tırtıl kardeş ağaca tırmanmış. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Ağacın dalından bir yaprak koparmış. Başlamış yemeğe. Kıtır da kıtır, kıtır da kıtır. Karnı doymuş. Başlamış oynamaya. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Ah, çok yorulmuş. Geriye yaslanmış, kollarını bağlamış. Başlamış hikayeyi dinlemeye. Hikayemizin adı Dağınık Maymun ve Sincap. Büyük meşe ağacının üzerinde yaşayan iki sevimli sincap vardı. Bu meşe ağacı onlar için çok önemliydi. Çünkü burası onların hem evi hem de palamutlarını yedikleri özel bir ağaçtı. Toplayıp yedikleri palamutların kabuklarıyla ormanı kirletmişlerdi. Yaşadıkları çevreyi ve ormanı temiz tutmaları gerektiğini biliyorlardı. Hatta bundan dolayı ormanda yapılan temiz çevre yarışmasında hep birinci olurlardı. Diğer hayvanlar da temizdi. Ama bu sincaplar kadar değil. Bir sabah sincaplardan biri ağacın kovuğundan hava almak için kafasını dışarı uzattı. O da ne? Yerde daha önceden görmediği bir çöp vardı. Kovuğundan aşağıya inip baktı. Bu parlak bir ambalaj kağıdıydı. Görünce şaşırdı. Ve buraya nasıl geldi? Kim attı acaba? Diye kendine sordu. Alıp çöpe attı. Biraz ileride bir tane daha buldu ve onu da çöpe attı. Ertesi gün orman sakinlerinden kaplumbağa uyanıp kafasını dışarı çıkardı. Üzerinde bir şey hissettiği için kafasını bir sağa bir sola çevirdi. Ama üzerindekini bir türlü alamadı. Bunun üzerine aklına bir fikir geldi ve yola çıktı. Bu sırada ormanda gezintiye çıkan fil ormanın güzelliklerini seyrede seyrede ilerlerken büyük bir sarsıntıyla kendini yerde buldu. Neredeyse bütün orman bu sarsıntıyı hissetti.
Sincapların meşe ağacı sallandı ve bu yüzden ağacın yaprakları ve birkaç palamut yere düştü. Sincaplar aşağı ağaçtan dışarı çıktılar. Bu sarsıntının nedenini anlamaya çalıştılar. Yerde yatan fili görüp yanına geldiler. Aynı zamanda kaplumbağa da filin yanına geldi. Çünkü yolunun üzerindeydi. Sincaplar kaplumbağanın üzerindekini görünce şaşırdılar. Kaplumbağa, "Bundan çok rahatsız oldum ama üzerimden alamadım. Bu yüzden ormanda alacak birini arıyorum," dedi. Filin ayağının altında kaygan parlak kağıdı da görünce çok şaşırdılar. Çünkü filin yere düşmesine neden olan bu ambalaj kağıdıydı. Fil bu nedenle yerde acı ile kıvrandı. Sincaplar aynı çöplerden meşe ağacının yanında da bulduklarını söylediler. Sincaplar, kaplumbağa ve fil bir toplantı yaptılar. Böyle bir şeyin bu ormanda daha önce hiç olmadığını, kimsenin yerlere çöp atmadığını ve çevresini temiz tutması gerektiğini konuştular. Bu toplantıda bir karar alındı. Bu karara göre bu çöpleri atanı bulmak için herkes sorumluluk alıp dikkat edecekti. Kaplumbağa yeniden ormanda gezintiye çıktığında parlak kaygan ambalaj kağıdına benzer birkaç parça daha buldu. Kaplumbağanın arkasından sincaplar, sincapların arkasına fil sırayla bu ambalaj atıklarını takip ettiler. Sonunda bir ağacın altında oturmuş keyifle ormanın yakınındaki bakkaldan aldığı abur cuburları yiyen maymunu gördüler. Maymun karşısında bu dörtlüyü görünce çok şaşırdı. Kaplumbağa, fil ve sincaplar çöp yığınını görünce daha çok şaşırdılar. "Yerlere çöp atan sendin demek. Hepimiz rahatsız olduk. Ayrıca filin kaymasına da neden oldun," dediler. Maymun ne diyeceğini bilmedi ve sonra "Zaten beni kimse istemiyor. Diğer ormandan da kovuldum," dedi.
Fil ve sincaplar yere attığı çöplerin güzel görünmediğini, çevreyi ve ormanı kirlettiğini söylediler. Yaşadığımız çevreyi güzel tutarsak hep birlikte sağlıklı yaşarız deyip uyardılar. Maymun neden diğer ormanda da istenmediğini anladı. Kafasını eğdi. Hatasını anladı ve çöpleri topladı. Yerde hiç çöp bırakmadı. Yaptıkları için özür diledi. Beni de bu ormana kabul eder misiniz? Dedi. Arkadaşlar onu kabul ettiler. Maymun birlikte arkadaşça temiz çevrede yaşamanın mutluluğunu da anlamış oldu. Orman artık daha temiz ve güzeldi. Hikayemi beğendiniz mi çocuklar? Çocuklar, siz de çevremizi kirletmiyorsunuz değil mi? Yediğiniz yiyeceklerin kaplarını dışarıya atmıyorsunuz. Evet, e, çöpe atıyorsunuz değil mi? Harikasınız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir dahaki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.